Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kuromi alışveriş çekiyoruz.
Kırtasiye alışverişine geldik.
Anne bakar mısın?
Hadi bakalım anneciğim, kırtasiye alışverişimizi başlatalım.
Bir anne ama sepet almamız lazım.
Tamam, hadi bir sepet al da gel. Koş. Selin bakar mısın şunların güzelliğine?
Ben Kuromi kalemlik istiyordum bu.
Selin. Bu çok güzelmiş.
Ben bunu çok seviyorum.
Şunlar da var.
Ben bunu çok sevdim.
Ama iki gözlü. O kaç gözlü Selin?
Ama gerçekten bunu çok sevdim. Anne bak, babam bana bundan aldı.
Selin bak bak bak, bunlar da var. Cüzdanlar da var. Bakayım.
Babam dün bana bundan aldı.
Aynen.
Ben bunu çok sevdim.
Baban sana bunu aldı. Bunlar ne Selin? Kuromi'nin şeyleri, tokaları da var.
Ben bunu çok sevdim ama anne gerçekten.
Gerçekten çok güzelmiş Selin bu.
Bunu alalım mı gerçekten bunu?
Bakayım altında da var gözü.
Ama bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım.
Aa, tamam. Bak ya, burada da beslenme çantası var. Nasıl?
Çok güzel ama bunu almayacağım.
Arkadaşlar burası süpermiş.
Bunu alalım.
Anneciğim bakar mısın? Şurada da var yine. Şurada da kalemleri var. Bir tane kalem alabilirsin buradan. Bak nasıl?
Ama gerçekten sevdim.
Bunu aldık, dün aldık. Selin baksana, burada da not defterleri var Kuromi'nin.
Biz ama almıştık dün.
Of, çok güzel.
Aşırı iyi. Bu bana çok lazım olur. Keşke babam bunu alır.
Sonra başka neler varmış?
Bak bundan da alalım.
Cetvelimiz var evde. Cetvele gerek yok bence.
Bundan boncuk olarak kullanırım.
Nasıl yani?
Boncuk şeyi. İçine boncuk koyarım.
Bakayım. İyi hadi bakalım, ondan da al. Kumbarası var.
Anne küçük bir
Bu ne?
küçük sticker defteri.
<gasps> Çok güzelmiş Selin. Sticker mı bu?
Sticker defteri.
Bakayım.
Bunu alıyorum, bunu alacağım.
Bu da çok güzelmiş.
Bunu atıyorum.
E tamam, şimdi bakalım. Selin çantalar da var. Baksana şuna. Selin bu çok güzelmiş.
Hepsi çok güzel. O yüzden karar vermek çok zor.
Hadi geç bakalım. Al sepetini. Selin bak şu da var yalnız, biliyor musun?
Komşu bir de ama sen al.
<gasps> Blackpink. Aa.
Anne popişko bu.
Bakayım. Ay bu not defterleri de çok güzel.
Bunu da alalım. Bunu da alalım.
Hadi bakalım. Ama Kuromi alıyoruz annem.
Okay.
Bugün tüm gün Kuromi alışverişi yapmaya geldik Selin.
Ben Melodi aldım.
Şurada ne var Selin? Bakayım. Bunlar Kuromi ile alakası yok. Bunlar değil. Kalem var mı Kuromi'li kalem?
Anne. <laughs>
<gasps> Arkadaşlar çatallı kalem.
Anne bu da Azra'yı alalım mı? Azra yemek yerken ya.
Kaşıklı kalem. Bu ne ya? Selin bakar mısın? Şunlar da çok hoş değil mi? <gasps> Kuromi'nin bunlar da, baksana Selin. Bakayım.
Bok kalem.
Bunlar bok kalem.
Piu.
Şu ne? Bu da tuvalet kalem. Bak. Ding ding ding. <laughs> Çok güzelmiş. Bundan aldık sana zaten. Bundan var. Her renk olandan var.
Piu.
Bakayım başka.
Kaka.
Gel bakayım. Şuradan çıkalım mı?
Anne sim alalım mı?
Aa Selin.
Selin bak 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 Selin. <gasps> Bu ne acaba? Versatil kalem diyor. Bu nasıl bir şey? Ha, uçlu kalem Selin. Bu da çok güzelmiş.
Anne bunu gerçekten de alalım.
Tamam, onu da bir bakalım fiyatına bir soralım anne.
Çok güzel. Fiyatını Kuramili.
Geç bakayım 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 bakayım. Bunlar değil. Selin şuna bak Selin, gel koş koş. Bunlar ne böyle annem ya? <gasps> Oy, kokulu mu acaba? Bizim zamanımızda bunlar kokuyordu arkadaşlar. Çok güzel kokuları vardı.
Anne bak ne buldum.
Bak burada Selin.
Anne benim beslenme kutum yoktu değil mi?
<gasps> Bu burada. Aa, evet, beslenme kutun yoktu. Bak onu alalım anneciğim.
Bir içine bakalım mı?
Aç bakayım içine.
Ben açayım ben. Oh, aşırı iyi.
Dikkat et. Ay, çatalların minikliğine bak Selin. Kaşıklar da küçücük.
Aşırı mini.
Bu tamam, burası okey. Kapat burasını.
Bu da ayrı bölge.
Şurada da arkadaşlar görmüş olduğunuz.
Aa, bak bu da üçlü.
Evet, onu koy. Burada da pipetler var arkadaşlar. Gördüğünüz böyle pipetli içecek şeyleri, kabları var. Yine bu da kromili. Selin'cim. Bak bak bak. Selin.
Anne bunu kesin alıyorum.
Ne o bakayım?
Çok tatlı.
Tamam, o miniyi al. Başka ne varmış burada? Selin koş. Kromili kalemlik de var.
Onun da para.
Selin bak burada ne var?
Ha, bu çok güzel.
Kumbaralara bak Selin. Aa, buradan da bak parmak okuyucusu var Selin. Bak parmağını okutuyor. O ne anne? Selin bak bak bak, kromili ne var burada arkadaşlar? Bakın kalemlik var.
Anne bu bana çok işe yarıyor. Alalım mı?
Selin, Selin şuna bak.
Bu çok tatlı.
Bunlar çok güzel.
Bak biz bundan alacaktık.
Bakayım. Ha evet, bundan alacaktık.
Işıltılı. Bir tane alsam.
Bunların fiyatlarını bir soralım bakayım ne kadarmış. Selin şunlara bakar mısın? <gasps> Ay ışık tutuyor bu da değil mi? Selin bu hem kalemlik.
Bak.
Evet. Melodi dur dur dur, çekme düşürürsün.
Bunu ver.
Selin gözünü kapat.
Baktım.
Gözünü kapat. Bak.
Anne.
Işığı var. Şunu aç bakayım annem şuradan bir.
Bayılıyorum.
Çalıştır bakayım. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Dur elini alma, düşürürsün düşürürsün.
Dur bekle. Bekle.
Çat diye kırılır.
Ben onu istiyorum.
Ay bu da çok güzel arkadaşlar.
Ben hayalimi kırdım bunu biraz.
Burası çok güzel.
Anne, anne bak ne buldum.
Efendim. Selin bak çanta da var burada. Gel gel.
Anne bak.
Ne o? Aa ne güzel üflüyor.
Bunu bana alır mısın?
Bu orijinal Kuromi değil ama. Ama çok tatlıymış. Burada Kuromi yok. Burada gezmeye gerek yok.
Var burada Kuromi bak.
Selin koş koş koş. Bak burada da çanta şeyi var. Beslenme çantası var.
Anne dosya buldum Kuromi.
Hani? Biz almadık mı sana ya?
Kuromi.
Almıştık.
Bak Kuromi karşımda.
Bak. Selin My Melody var.
Bakar mısın şunlara? Bunlar güzelmiş ama. Bir ver bakayım. Evet, bunlar takım komple hepsi buradalar. Seliş. Sanrio Karatokers. Karatikers. Şimdi Seliş'im bir şey söyleyeceğim. Al bak burada. Al buldum buldum. Selin bak buldum. Gel. Koş bak.
Anne bu 450 liraymış.
Burada. Tamam. Bunu al bakayım.
Ama ben bunu istiyorum aslında.
O çok güzel. Şunu alacak mısın? Kromili. İstiyor musun?
Aslında güzelmiş de ama çok minik.
Kromili. Bugün her şey kromi zaten. Hadi.
Çok minik anne.
Onu da aldık. <gasps> Selin gel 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 gel. Aa, burada bir sürü beslenme kutusu var Selin. Hello Kitty. Yine Hello Kitty. Evet arkadaşlar, bu da Kuromi, bu da Kuromi, bu da Kuromi.
Bir tane alabilirim.
Hangisini istiyorsun?
Bunu istiyorum.
Hangisi?
Bu.
O mu? Al onu o zaman. Bak senin suluğunu almamış olsaydık, bak burada da sulukları da var, görüyor musun?
Okay, bu sene benim her şeyim Kuromi.
Bak Hello Kitty.
Neden?
Evet. Selin. Koş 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 bak. Bak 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 bak.
Anne.
Ne oldu? Ne oldu? <gasps> Hangisi Selin? Şu çok güzelmiş.
Evet o çok kullanışlı.
Bu çok güzel ama bunda Kuromi'nin bir şeyi yok.
Ya anne bana yetmedi. Bir büyük görmüştüm. Büyüğünü alacağım.
Büyük sepet mi alacaksın? İyi hadi bakalım al da gel. Bak burada da var Selin, yalnız tokalara bakar mısın? Bak bu tokalar değil mi? Çok güzelmiş. Bak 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 şunlara bak. Aldın mı sen bu tokalardan?
Aldım. Şunu al.
Onu bana ver. Onu oraya koy. Selin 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 şuraya dön dön, sağına dön. Hayır.
Bıçakları.
Sen şuraya bak, gel gel gel.
Paket bıçağı.
Bak sen buraya bak. Ne var burada?
Arkadaşlar nasıl?
Arkadaşlar bu arada Selin'in bilekliklerini görüyor musunuz?
Aga. <laughs>
Kolu olduğu gibi kendi yaptığı bilekliklerle dolu.
Ama çok acıyor yalnız. Bunları alır mısın?
Bak bunları böyle yere koy.
Hayır.
Aldıklarımızı.
Kollarımı.
Tamam annem, onlar mı?
Sıkıyor çok ama.
Onları sonra çıkaralım. Biraz dursun.
Ana bak maket bıçakları.
Arkadaşlar burada da Kuromi'nin silgisi, ruj silgi, ruj silgi. Bu ne? 3D silgi Selin. <gasps> Bu da silgi. Aa, neler neler neler. Bu da aynı şekilde.
Babam bana dün bunları almıştı.
Evet arkadaşlar, dün bundan önceki videomuzda babası Selin'e sürpriz yaptı. Bundan almıştı. Ama biz Derin'i almadık.
Ama bu Derine alalım mı?
Bugün Derin'i alacağız.
Derine bundan alalım mı?
Derin'e de şimdi hangisinden alalım?
Derine bundan alalım.
Kuromi ile bunu alalım. Bunu alalım.
Hayır bu güzel değil. Anne bu çok güzel.
Niye? Sen istiyorsun çünkü, değil mi?
Hayır gerçekten bu daha tatlı.
Selin bak burada patiler var. Anneciğim şuna bak.
Anne bak ne buldum.
<gasps> Ay Allah'ım, bu Kuromiler beni öldürecek ya.
Derine düştü.
Her şey çok güzel. Selin bu ne?
Stickers.
Bunlar ne? Stickerlar var arkadaşlar.
Anne bak ne buldum.
Hah, bu güzel. Bak bundan lazım işte.
Ama bu çok fena.
Bundan alabilirsin bir tane.
Çok çoklu.
Etiketleri.
Ay anne bu bak tekli.
Defteri etiket hangisi?
Bu tekli bu.
Tamam onu al. Al bakalım.
Neyse.
Onu ne yapıyorsun annem? Onun içinde bir sürü var. Selin. Da da ta tam.
Anne bayılıyorum.
Baksana.
Yeter. <laughs>
Bu da çok güzelmiş. Selin. Selin bak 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 daha ne var burada, gel gel gel. Arkadaşlar şu silginin güzelliğini görüyor musunuz? Baksana Selin.
Ben bundan alacağım anne bir tane.
Bakayım. Bakayım nasıl çalışıyor bu. Oo Selin iyi üflüyor yalnız.
Ana bu da çok güzel.
Bakayım. Bak bak arkadaşlar görüyor musunuz? Selin'in saçını neredeyse böyle havalandırıyor.
Anne bu durmuyor. Bu durmuyor. Ya bu durmuyor.
Nasıl durmuyor?
Ha. Anne bundan alacağım.
Şöyle kapat.
Bundan, bundan.
Anneciğim onu koy, onun bir fiyatını soralım.
Morunu buldum, morunu.
Biz bugün onları almaya gelmedik ki. Kurum almaya geldik Selin. Bakalım başka neler var neler var.
Ben bundan alacağım.
Bardaklar var Selin, gel koş.
Anne bundan.
Anneciğim bardaklara bak Selin. Komple bardaklar da krem olmuş.
Bak işte bizim istediğimiz.
Evet o. Odanızı alacağım onlardan, tamam mı?
Ya anne bir tane alalım mı şimdi?
Yalnız ben şunu çok sevdim Selin. Bakar mısın? Yukarıdan ışığı da yanıyor. İçinde kalemlerini koyuyorsun.
Açalım mı? Nasıl açılıyor?
Bak kalemlerini içinde ne olduğunu ne bittiğini görebiliyorsun rahatlıkla.
Üf ya açılmıyor bu.
Lamba çok güzel.
Hı.
Selin televizyon şeklinde.
Anne!
Onun ama şeyi yok ya. Hani Kuromi? Onda Kuromi yok.
Bak renk değiştiriyor.
Oo çok güzelmiş. Selin ben buna bayıldım ama. Baksana şunun güzelliğine. Bak bu da yanıyor. Işık. Bakayım çalıştıralım bakalım. Ha pili yok sanırım. Pilinin olması gerekiyor.
Bak bunun içinden de böyle para koyuyorsun, para geliyor.
Ne yaptı Selin? Bitti mi alışverişin anne?
Hayır.
Bakayım bak şurada da var. Arkadaşlar burada her şey Kuromi. Burası Kuromi mağazası. Her şey Kuromi.
Bundan da alacağım.
Bakalım burada neler varmış. Of of çantalar çantalar.
Yukarıya Anne!
Ay Selin bak o senin istediğin çantadan.
Bundan istiyorum.
Bu renk mi pembe renk mi annem?
Bu.
Hangi renk?
Mor.
Mor mu? Evet bak bu arkadaşlar yurt dışından Çin'den gelen bunlar. Bazılarını yapabiliyorlar bazılarını yapamıyorlar.
Ama bunlar çok acıtıyor. Gerçekten çıkarmak istiyorum.
Tamam hadi bakalım. Evet arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Selin ve Derin Kardeşler kanalına <laughs> abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Anne bunu al. Bunu almazsan ölürüm. Bunu al bana. Bunu al.
Hoşça kalın. Bitti mi anneciğim?
Bitti.
Hadi bakalım.
Bunu